Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle benzemez kimse Tal'a diyeceğiz ve Tal'ın antrenörü Alexander Koblenz'le olan mücadelesini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Koblenz'in Türkçe'de kazandırılmış Satrançta Turnuva Hazırlığı isimli bir kitabı da var. Koblenz bin dokuz yüz altmış senesinde Tal şampiyon olana kadar kendisine eşlik etmiş. Çok önemli bir antrenör. Bakalım bu partide ne olmuş? Bu oyun bin dokuz yüz elli yedi senesinde oynanıyor. Çok da bilinen bir oyun, çok da incelenmiş bir oyun. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Bir de benden dinleyin ve aynı zamanda Stockfish'in de analizini ekrana yansıtmaya çalışacağım. Aslında partiye başlamadan önce Tal'ın, e, Tal'ın ataklarını, Tal'ın fedalarını etkileyici yapan unsurlardan en önemlisi bunlara önce cesaret etmesi. Çünkü doğruluğundan asla emin olamayacağınız şeyleri tahta başında oynamak cesaret ister. Ve bu cesaretle birlikte e, rakiplerini bu şekilde, yani e, gözü pek bir atakla, hesaplaması zor bir atakla e, zaman sıkışmasına sokması, onları tedirgin etmesi. Aslında Tal'ın fedalarını etkili yapan şey birazcık bu. Biz de feda yapıyoruz internette oynarken ama Tal bunu gerçek oyunlarda, resmi oyunlarda, dünya şampiyonluğuna giden yolda yapabiliyor ve pek çok insanın bu yüzden takdirini kazanıyor. O yüzden onun için hedefler değil, satrancın kendisi çok önemli e, gibi bir e, algımız vardır. Hemen oyuna gidelim, başlayalım. Beyazlarda Tal oynuyor, siyahlarda Koblenz. E, makine analizini de hemen paylaşmak istiyorum. Yanda dursun. E dört, C beş, at F üç, D altı, D dört, C alır D dört, at D dört, at F altı, at C üç ve at C altı klasik Sicilya ismi verilen bir e, savunma sistemi biliyorsunuz. A altı Najdorf, e, E altı, Schwenningen ve G altı çok iyi bilinen, çok iyi incelenmiş Dragon varyantı. At C altı ve fil G beş, Richter-Rauzer varyantı. E, beyaz aslında biliyorsunuz pek çok e, Sicilya sisteminde fili buradan çıkartıp daha sonra vezir D iki rok yapmaya çalışıyor. Ancak burada fil E üçlere at G dört gelebildiği için e, önce fil G beş oynuyor, daha sonra vezir D iki rok yapmaya çalışıyor. Buradaki ayrıntı bu. Fil G beş E altı. Elbette fil buraya geldikten sonra e, E beş yapmak çok iyi olmazdı. Çünkü D beş karesini kontrol eden at e, açmazda alınmış zaten. O yüzden e, çok iyi olmazdı. Fakat burada günümüzde Dubov gibi, işte Praggnanandhaa gibi oyuncular G altı hamlesini başarıyla oyunu uyguluyorlar ve gerçekten e, üstünlük elde etmesi çok zor bir hamle bu. İlgisine e, siyahlarla oynamak için bunu önerebilirim. Güzel bir hamle. Ama biz klasik varyantımıza gidelim. Richter-Rauzer'in e, fil G beş E altıdan sonra vezir D iki, fil E yedi, uzun rok ve kısa rok. Aslında günümüzde bu o kadar fazla oynanmıyor. Günümüzde siyahın en çok tercih ettiği savunma sistemi A altı, fil D yedi ve B beş yapmak üzerine ve şah kanadını biraz daha e, gelişmeden oynamaya çalışmak. Hemen vezir kanadından harekete geçmek üzerine. Bunun bir sebebi var. Birazdan göstereceğim. Beyazın çok hafif üstünlükler elde edebileceği varyantlar söz konusu. Fil E yedi, uzun rok, kısa rok. Ve şunu söylememiz lazım. Siyahın genel amacı D beş sürmek ama Sicilya'da pek çok Sicilya savunmasında, e, Scheveningen'de vesaire erken D beşlerin hepsinde fil B beş var. Dolayısıyla bu oyun içerisinde bir takım şeyler, şemalar öğreneceğiz. Bu şemaları da hatırlatacağım size. Örneğin erken D beşlere Sicilya'da fil B beş var. Çünkü fil B beşe karşı savunma uydurmak birazcık zor. Hem D beşte izole bırakmak istiyoruz, hem rakibin C altısına basıyoruz. Rok atılmamış olduğu için bu problemli. Rok.
At B üç. E, bu hamle ilk olarak Alekhine tarafından bin dokuz yüz otuz altı senesinde uygulanıyor ve e, fikri rakibin az önce konuştuğumuz D beş hamlesini engellemeye çalışmak ve D altı karesinde baskı uygulamak. Daha sonrasında e, F dört hamlesi yaygınlık kazandı ve günümüzde biraz üstünlük verdiği düşünülüyor bu hamlenin. O yüzden bu varyantlar çok fazla siyah tarafından tercih edilmiyor. Söz gelimi bir e, F dördün nasıl D beşi kestiğini de gösterebiliriz. F dört, D beş, E beş, at D yedi ve bu formasyon aslında Fransız savunmasından geliyor ve Fransız savunmasına dair bir şey söylenecekse o da siyahın değerli e, filinden vazgeçip kötü fille oynamaya başlaması olacak. O yüzden bunlar genel olarak Steinitz varyantının iyi bir kolu olarak düşünülebilir. E, baştan göstermek istemiyorum fazla kafa karıştırmasın diye. Ana varyant at D dört diye devam ediyor. Vezir D dört. Siyahın amacı buradaki attan kurtulup bir an önce hem C dikeyini boşaltayım hem A altı B beş yapayım. Oradan saldırmaya çalışıyor. Vezir A beş ve daha sonrasında gördüğünüz gibi rakibin E beşlerini kesmeye çalışıyor. E beşlere burada hem kale D sekiz için yer boşaltıyor hem de E beş aslında bir şey tehdit etmiyor. Çünkü alışlardan sonra hem kale D sekiz var hem de vezir G beş şah çekerek ben de fili alabiliyorum. Ama burada beyazlara çok hafif üstünlüğü garanti eden ve siyahlara zor bir oyun veren bir varyant önerebilirim. Eğer bununla karşılaşırsanız E beş oynayın, alınca da vezirle alın. Çünkü piyonla almak tehlikeli, kale D sekiz var ve siyahlar iyi oluyorlar. Ancak vezir E beş son derece küçük bir üstünlüğü size garanti ediyor. Vezirleri değişmek istiyorsunuz. Vezirleri değişiyorsunuz. At D beş zorunlu, filini koruyarak kaçması lazım. At e, file yedi, at E yedi ve fil D üçün ardından beyazların çok basit fikri var. E beşte zayıf gibi görünen bir piyonu var fakat kendisini D altıya oturmak, e, çaprazı kontrol etmek gibi bir e, emeli var. Eğer at C altı gelirse kale H bir oynanabilir. At G altı yanlış bir hamle yapılırsa stratejik olarak kazanç pozisyon bu şekilde dizilebilir. Daha sonra at B beş ve at D altı karesine girmek istiyor. Fil çıkamıyor ve iyi atla kötü filin karşı karşıya geldiği bir durum var. Bunun dışında at B üç yerine F üç gibi hamleler de oynanabilir. Yalnız F üç e, bu Yugoslav saldırısı tipi e, ya da Najdorf'ta İngiliz atak diyebildiğimiz atak tipi bir saldırı oluşturmaya çalışılırsa fil burada her zaman geri çekilmek zorunda. Zaman kaybetmesi gerekiyor beyazın. O yüzden bu ters kanada roklu pozisyonlarda zaman kaybı önemli olacağından F üçün de çok fazla bir şey vermeyeceği söylenebilir. Örneğin siyah yine az önceki fikri devam ettirip A altı B beş yapmaya çalışabilir. Ve biz de oradan gelmeye çalışırken e, siyah da buradan gelmeye çalışabilir. Elbette D altı piyonu her zaman boşta ve İlya Gurevich ile Kasparov arasında oynanmış partide beyaz D altı piyonunu almaya çalışmış. Kasparov da hay hay demiş ve bu oyun sonunun kendisine fena olmayacağını düşünmüş bu Yıldırım Partisi'nde ve hatta siyahlarla bu oyunu kazanmayı başarmış. İnternette oynanmış bir blitz mücadelesi bu. Oyuna dönelim. Çok fazla uzatmadan at B üç hamlesine dönelim. Vezir B altı. Bu pozisyonda en çok oynanan hamle çünkü siyah bir taşla iki kuş vurmak istiyor. Hem kale D sekiz gelip D beş yapmaya çalışıyor. Az önce konuştuğumuz hikayeyi canlandırmaya çalışıyor. Hem de e, göz ucuyla F iki karesini kolluyor. Belki bazı varyantlarda örneğin vezir buradan ayrılırsa boşta kalabilir. Ancak şunu söylemeliyim. E, bin dokuz yüz otuz altı senesinde Alekhine'in oynadığını söylediğim oyun şöyle devam ediyor. At A beş. Hemen D dikeyindeki baskının ne anlama geldiğini göstermek istiyorum bu partide. Şah B bir, at B üç, A B üç.
Rakibi Friedman isimli bir oyuncu. Ancak günümüzdeki Friedman değil ve burada siyah e, fena olan at E sekiz hamlesini yapıyor. File yedi, vezir E yedi ve neden siyahların Najdorf'ta, Richter-Rauzer'da e, A altı hamlesine ihtiyaç duyduğunu bir kez de piyon kazanarak görüyoruz. At B beş ve daha sonrasında Alekhine bu pozisyonu kazanmayı başarmış piyon kazandıktan sonra. Vezir B altı hamlesi bunların da önüne geçmeye çalışan bir hamle olmuş oldu. F üç dediğim gibi bu fikir birazcık yavaş. O yüzden siyahın fena bir pozisyon elde etmemesi bekleniyor. Çünkü hem fili geri çekmesi gerekecek hem de e, F üç planı dediğim gibi siyahın rahatlıkla karşılayabileceği bir fikir. A altı oyunda oynanan hamle. Kale D sekiz de oynanabilirdi bu arada. Yani ilgi meraklısına makinenin de önerdiği kale D sekiz A altı oynamadan vezir C yedi yapma fikrini önerebilirim. Çünkü örneğin şah B bir e, vezir C yedi oynanabilir ve at B beş bir şey kazanmıyor. Vezir kaçabiliyoruz. Veya direkt at B beş gelip veziri sıkıştırmaya çalışırsa burada siyah basitçe kale D yedi oynayıp vezirini D sekiz karesine aktarmaya çalışabilir ve yine kendisinin problemi yok ve D beş sürmeye çalışacak. Vezir B altı, F üç, A altı, G dört. Başlıyoruz. Ters kanat roklu pozisyonların en bilinen kuralı e, hızlı olanın kazanması. Kale D sekiz, file üç, hemen fil oradan çekiyor. Vezir C yedi. Siyah da kendi saldırısını başlatmak istiyor. H dört. Oyundakine dönüşür bu aslında ama küçük bir incelik var. G beş oynanmış olsaydı at D yedi ve H dört oynayarak e, oyuna dönüştürebilirdik. Ancak Tal burada H dört oynuyor ve bize küçük bir olanak veriyor. Çünkü siyahın D beş hamlesi kesilmiş değil. Ve bu daha sonra e, ustalar tarafından oynanan güçlü bir hamle. D beş örneğin alınırsa, alınırsa, alınırsa kale D beş, veziri kaçıyorsunuz, alıyor. Ve siyahın hiçbir problemi yok. Söz gelimi filini çıkıp daha sonrasında e, kalesini getirerek oynamaya çalışabilir. Ancak e, Koblenz burada B beş yapmış. Standart bir fikir uyguluyor. G beş, at D yedi. Ve kritik pozisyona geldiğimizde aslında Tal'ın bize öğrettiği en önemli fikirlerden bir tanesine geliyoruz. Az önce birkaç e, D beş sürme fikrini gördük. Beyazların D beşi erken yaparsa fil B beş yapması gerektiğini gördük. Bunların hepsi şablon, temalar olarak düşünülebilir. Burada bir şablon daha göreceğiz. Ters kanalı roklu o böyle pozisyonlarda karşınıza çıkabilecek bir şey. Yıldırımda veya ağır partide kullanabileceğiniz bir silah. Bunu bize ilk kez Tal gösteriyor. Benim bir yanlışım yoksa o da G altı hamlesi. Makinenin en etkilendiği hamle değil gördüğünüz gibi. Makine daha başka hamleleri söylüyor. Örneğin vezir F iki oynayıp at B altıları kesmeye çalışıyor. Kalenin dikeyini boşaltmak istiyor ve şah kanadına yaklaşmak istiyor. Fakat G altı hamlesi insan gözüne oldukça mantıklı geliyor. H G altı Koblenz'in oyundaki ilk hatası. Çünkü burada makine ve daha sonraki tecrübe F G'yi gösteriyor ama ne mutlu ki Tal'ın bu pozisyonda başka bir partisi daha var. Kendisi fikirlerini tahtada e, savunmaya devam ediyor. Bu G altı fedasını başka bir partide daha yapıyor ve bir başka zafere daha imza atıyor bu şekilde. E, At F altıya çok güzel e, kale G beş hamlesini yapıyor ve daha sonrasında vezirini kalesine aktarmak istiyor şah kanadına. E, bu partiyi meraklısına buraya koydum. Gelip e, bakabilirsiniz. altmış iki senesinde oynanmış Tal Morlock partisine. Fakat Koblenz burada H dikeyini açarak bir hata yapıyor. Neden hata olduğunu birazdan göreceğiz zaten. H beş.
G H beş, kale H beş ve at F altı. Makine bu hamleyi de çok beğenmiyor ama şimdilik e, çok bir şey söylemek mümkün değil bu konuda. Ancak şunu söyleyelim. Makine pozisyonu zaten genel olarak çok beğenmiyor. Fakat fil F altı ve G altı fikrini Dragon fili ile e, H sekiz karesini korunmayı daha çok öneriyor. Tabii pozisyon kötü yine de. Çünkü H dikeyi bir kere açıldı. H dikeyini aç, feda feda mat veya H dikeyini aç, kale, kale vezir, e, kale üçle içeri gir e, temalarını kullanmaya çalışacak. At F altı, kale H bir ve D beş. Aslında e, vezir H iki yapmak istiyoruz. Siyah doğal olarak az önce ertelediği, yapmak istemediği D beş hamlesini şimdi yapıyor. Fakat birazcık geç olabilir bu. Çünkü Tal'dan çok güzel E beş hamlesi var. Tabii makineye göre burada fil F dört de gayet güzeldi. E, rakip fil D altı oynar ise aldıktan sonra F dört yapma fikriyle alıp örneğin alırsa F dört yapmaya çalışıyoruz. Ve E beş istiyoruz burada. E, ve aynı şekilde vezir H iki fikrinde yapmaya çalışıyoruz. Ancak Tal yine klasik bir yöntemi kullanıyor. Bu da bir yöntem. Hatta ben Yıldırım Parti'den bir tanesinde bunu yaptığımı hatırlıyorum. Ya canlı yayındı ya video kaydıydı. E beş yapıyordum ve e, vezir alırsa eğer fille daha sonra veziri düşürüyorduk F beş karesinde. Dolayısıyla alamıyordu ve kötü bir Fransız gibi oynamak zorunda kalıyordu rakibim. Fakat burada Koblenz e, bunu yapmak zorunda değil. At E beş alabilir. Fakat Tal'ın fikri fil F dört yapmak. Yalnız makineye göre bu hamle vezir H ikiye nazaran daha iyi değil. Vezir H iki daha hızlı olurdu. Daha sonrasında içeri girmek ve fil F dört belki fil E dört yapma fikriyle. Ancak fil F dört oynayarak bir tırnak içerisinde hata yapıyor diyebiliriz. Fil D altı, vezir H iki. Hatanın nerede geldiğini birazdan göreceğiz. Şah F sekiz, buraya kadar bir problem yok. Vezir H sekiz ve kaba hata burada geliyor. At G sekiz ve bu beyaza aslında tekrar oyuna dahil olma fırsatı veriyor. Çünkü aslında beyaz e, iki tane piyon geride ve şah eğer güvenliği sağlanabilirse siyahın hiçbir problem olmaması lazım. Makineye göre şah E yedi hamlesi gayet temiz bir oyun verirdi. Çünkü vezir G yedi alınamazdı. Kale G sekizden sonra vezirin kaçacak düzgün bir karesi yok. Çünkü eğer e, vezir H altı gibi normal görünen bir kareye kaçarsanız at D üç var. At D üç yapıyor ve şah çekip vezirimizi alıyor. Dolayısıyla Tal'ın genelde bu tip fedaları yaparak rakipleri üzerinde baskı kurmasını bir kez daha görüyoruz. Bir antrenman maçından alınmış bir parti olsa da rakibi baskıyı hissediyor ve şahını E yediye değil atını G sekizde daha güvenli tutmaya çalışıyor. Fakat bu Tal'a aradığı fırsatı veriyor. Kale H yedi, G yedi piyonuna çöreklenerek siyah yedinci yatay savunması yapmak istiyor F beş hamlesiyle ve fil H altı açmazdan faydalanmak isteyerek kale D yedi. Buraya kadar her şey çok güzel. Yalnız Tal'ın G dikeyine H dikeyine kalesini gelmesi lazım. Fakat bunun için fili yavaşça oynaması mümkün değil çünkü e, rakibi halihazırda savunma yapıyor. G H altı almak istiyor. O yüzden burada Tal'ın hamlesi e, dikkat çekici. Fil alır B beş yapıyor. Artık almaya çalışırsanız bu sefer fil D yedi var ve ardından oyun bitecekti. Çünkü fille veya atla almanın bir esprisi yok. Beyaz kale G bir yaparak e, pek çok kazançtan birini yapabilir. Vezir G yedi, vezir G sekiz de var tabii ki. E, dolayısıyla fil B beş hamlesi çok etkili. Hem kalenin e, oyuna dahilini, oyuna dahilini hızlandırıyor hem de tempo ile yapıyor bunu. Kale F yedi tabii ki normal görünen bir hamle fakat makineye göre at G altı oynayıp değişimler peşinde koşmak daha iyi olurdu. Buraya örnek bir varyant aldım. İki tarafında e, neye saldırdığı belli olsun diye şunu göstermek istiyorum.
Tal'ın fikri at D dört oynamaktı. At E altı gelmek istiyor. Çatal atmak istiyor. Ve rakip veziri alırsa o da kendi vezirini alacak. Fakat makinenin analizi şöyle devam ediyor. At alır H sekiz, at E altı, şah F yedi, at C yedi, kale C yedi, kale G yedi, şah F sekiz, açarak şah, at H altı, fil C altı, kale B sekiz, kale A yedi, fil C beş ve kale H yedi, at sekiz F yedi ve bundan sonra beyaz at D beş oynayarak hafif bir üstünlük sürdürebilir ve görüyorsunuz tahta şu an hala karman çorman. İki hafif taşa karşı kale ve iki piyon var ama beraber olma ihtimali yüksek çünkü materyal sayısı gittikçe azaldı. Özellikle piyon sayısı azaldı. Bu makinenin en iyi varyantıydı fakat kale F yedi e, pek de iyi değil. Kale G bir Tal amacına ulaştı. G yedi karesine baskı yapıyor. Kale A yedi siyah da bütün gücüyle savunuyor. At D dört az önce benzerini gördüğümüz bir fikir ama makineye göre en iyisi değil. Makine daha başka hamleler söylüyor fakat buraya girmek istemiyorum. At D dört aslında e, normal bir hamle. Atı oyuna dahil ediyor. Atak yapmak istiyor. At G dört yine hünerli bir hamle. G dikeyini kapatmak için. F alır G dört ve file beş. Artık makineye göre kaybeden hata ancak hataların hala sonu gelmeyecek. Birazdan göreceksiniz, devam edecek. Makineye göre burada en iyi hamle fil F dört olurdu. Fil F dörtten sonra şah B bir, fil H altı. Tabii ki burada fille almanın çok bir esprisi olmazdı. Çünkü aldıktan sonra atı da istiyor. O yüzden e, şah B bir normal hamle. Fil F dört e, ve daha sonrasında G beş. At, fili geri alıyoruz. Fil G beş, kale G beş ve vezir F dört. Siyah karşı atağa geçmeye çalışıyor. Çatal attı. O yüzden beyazın dikkatli saldırması gerekiyor. Kale G H beş. Çok güzel bir karşı saldırı. Mat yapmak isteyerek. Tabii makinenin analizi bu. Kale F C yedi makine şah'a yer açmaya çalışıyor. Eğer vezir fedası olursa artık e, siyah kazanacak. Kale D iki atında kaçma zamanı buldu. Vezir F bir, at C bir ve A B beşten sonra siyahın savunma şanslarının olduğu yine dengesiz bir pozisyon karşımızda. Fakat file beş e, makineye göre, Stockfish'e göre kaybeden bir hata. At C altı. Makine bunu da çok beğenmiyor. Onun yerine at F üç hamlesini daha çok beğeniyor ama bu hamle gerçekten anlamak çok da kolay değil. Çünkü fil C üç, B C üç, vezir C üçe izin veriyorsunuz ve hiçbir şey olmamış gibi fil D üç filinizi kaçıp atak yapmaya çalışıyorsunuz. Makineye göre bu artı altı ancak insanlık bir devam yolu değil bu. Ee, at C altı daha normal. Fil alır C üç. Makine bunu yine pek beğenmiyor. Onun yerine A B beş oynanmasını e, istiyor. Sebebi ise at E beş, vezir E beş, G F beşten sonra G yedi karesini savunabiliyorum diyor. Bir problem yok. Ve bu pozisyon oynanabilir. Fakat at C altıdan sonra fil C üç, fil E üç, ver kaleyi ve aynı zamanda az önce gördüğümüz tri'yi, numarayı göreceğiz. Vezir G sekiz mat fikriyle kale H dikeyine gelmek isteyecek. Fakat bu sefer siyahın savunması yeterli olmayacak. D dört, kale G H bir, ver matı diyoruz vezir G sekizde. Kale D yedi ve fil G beş. Makineye göre e, avantajın hepsini kaybeden bir hata. Burada e, çok daha iyisi e, G alır F beş de mümkün. Ancak tabii ki bunları görmek o kadar kolay değil. Sadece şunu, şu kadarını söyleyelim. Eğer D E üç almaya çalışırsa beyaz basitçe e, F altı alıyor ve hem F dikeyini açıyor hem kaleye saldırıyor. Hem de siyahın burada tehlikeli gibi görünen herhangi bir şeyi yok. Ve burada savunma göstermiyor makine. E, kale D bir gibi saçmalama fikirleri var. Çünkü E yedi ve E D yediye karşı e, çare yok gibi görünüyor. E yedisi de çok güçlü olacak. Kale F bir hamlesi de geliyor. Yani ben de savunma düşünemiyorum. Savunma yok gibi.
Fil G beş hamlesi iyi değil. E, G F beş oynanmak ve dikeyler açılmak zorunda diyor makine. Fil G beş, A B beş. Makine bu hamleyi beğeniyor. Kale bir H altı ve D üç. Gördüğünüz gibi oyunu kaybeden hata. Makineye göre fil B iki almak berabere yapmak için yeterliydi. Beyaz alsın veya almasın. Ee, siyah vezir C altı alıp içeriye girmek isteyecekti. Bu varyant kabaca şöyle devam ediyor. Örneğin şah B bir, vezir C altı, kale F altı. Tal'ın fikri, oyundaki fikri bu aslında. Birazdan göreceğiz. Ama burada bir şey vermiyor çünkü siyah savunmaya yetişiyor. G F altı, fil H altı, kale G yedi, fil G yedi. Çok hünerli bir savunma. Şah E yedi, fil alır F altı. Açarak şah, çifte şah aynı zamanda şah D altı, fil D beş, şah D beş, kale A yedi ve vezir C üçün ardından berabereye çağrı yok. Eğer arka tarafa gelmeye çalışırsanız şah E beş var. Eğer fili almış olsaydı zaten direkt berabere yapacaktı. O yüzden fil almalı varyantı göstermedim. Aynısı olacaktı. Ve D üç kaybeden bir hata. G yedi karesini savunmak istiyor fakat Tal soğukkanlı bir şekilde savunmacıyı yok ediyor. D iki, şah D bir. Görünüşe göre beyaz şah tehlike altında mı acaba? Vezir C altı. Ancak siyahın herhangi bir tehdidi yok. Beyaz kendi fikri olan kale F altıyı yaparak oyunu bitiriyor. Burada pek çok taktik tema gördük aslında. Tabii hemen oyunu şöyle bitirebiliriz. Eğer G F alınsaydı, ki oyunda alınmıyor, G F alınsaydı fil H altı olurdu. Ve şah kaçarsa merdiven matı var. Kale G yediye ise basitçe alabiliyoruz. Ve tekrar saldırı devam ediyor. Oyunda kale F yedi oynanıyor. Ve Tal vezir G yedi aldıktan sonra rakibi Alexander Koblenz terk etmiş. Çünkü E yediye kaçarsa bu sefer kale F yedi ile devam edilebilir ve mat saldırısı var örneğin bu şekilde. Birkaç hamle içerisinde mat oluyor veya e, şah E sekiz oynanırsa kale F yedi yine mat saldırısı var. Zira siyah herhangi bir şekilde şah çekemiyor. Çünkü beyaz şah oldukça güvende. Aslında e, Tal'ın oyunlarını bu şekilde incelemenin çok güzel bir faydası var. Özellikle makineyle incelemezsiniz. Yani en başta anlamaya çalışırsanız siz de savunmaları bulmaya çalışabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey bence. E, ikincisi tabii ki Tal'ın neden Tal olduğunu anlatıyor bize bu. Gördüğünüz gibi hatalar geliyor üst üste rakipten ve Tal'dan ama baskı yapan taraf, genelde satrançta saldıran taraf, e, ne derler? İnisiyatifi, topu elinde tutan taraf avantajlı olduğu için bunu Tal'ın oyunlarını defalarca görüyoruz. Ancak Korchnoi gibi oyuncular, e, Viktor Korchnoi gibi oyuncular e, Tal'ın yaptığı fedaları e, çürütebilen önemli insanlardı. O, o da merhum. Aynı şekilde Tal gibi e, ve dünya şampiyonu olamadığı halde Tal'a karşı skoru çok iyidir. Çünkü onun fedalarını bu şekilde bilgisayarın gösterdiği gibi çürütebiliyordu. E, arkadaşlar umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz e, like butonuna basabilirsiniz. Ve e, yorumlarınızı dikkate almaya devam ediyorum. Çünkü video yorumlarında klasiklerle, eski partilerle ilgili e, istek gelmişti. Ben de bunu yapmaya çalıştım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.